Öpeyim. Ya çok pardon, ağzını öpmeyeyim de yani ben bu şeyi hep yapıyorum ya. Yani bir şey isteyeceğim zaman konuya giremiyorum. Yani mevzuyu unutuyorum. Ne isteyeceğimi de unutuyorum. Ve dağılıyor gidiyor konu. Onu nasıl yapalım biz ya? Ama yani ne ağlamak ya. Ben bu kadar ağladım hatırlamıyorum, yemin ediyorum. Bir yandan doktora bakıyorum, doktor demem de ona şey yapıyorum.
<laughs> Ha, şey, sağ.
Bir yandan saldıracağım falan. Ağla ağla öldüm ya.
<laughs> Ya ben sende gördüm bir o kadar ağlamak bir sende gördüm ya. Sen neye ağlıyorsun? O kadar alt tarafı sünnet oluyorsun. Nedir yani? Nedir o ağlamak o kadar?
<laughs> Sünnet oluyorum ama.
<laughs> Ya.
Ama sünnet de kirve olur, doktor olur.
Ne olur?
Kim vardı?
Doktor olur.
Senin askerlik arkadaşın vardı orada.
Herkes var. Herkes. Herkes.
Yuh ama be.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Odadakilerin yarısının kim olduğunu hatırlamıyorum.
<laughs> İşte buyurun.
Bilmiyorum ben.
<laughs> İşte geçmiş zaman ya. <laughs> Baba be, ne diyeceğim?
<laughs> Nasıl?
<laughs> Bir bana ateş etsene bir 100 lira ateşlesene.
Ha, sen para mı istiyorsun ha? Onun için bile mi bu kadar da beni güldürüyorsun bile?
Evet. Ne yapayım, bir mevzuya gireyim dedim.
Öp bir kere, öp öp öp.
<laughs> Ne yapayım?
Öp bir kere öp.
Öpeyim mi 100 lira için?
Öp vereceğim ver ver ver.
<laughs> Mümkün değil baba.
Öp. Vermeyeceğim 100 lira.
Vurman lazım onun için.
<laughs> Güle güle git.
Vallahi vermiyor mu?
Hadi gülerek hadi hadi.
Vallahi eyvallah, tamam o zaman. <laughs>
Git yürü gülerek git. <laughs>
Ben demek ki o yüzden.